Herkese merhaba arkadaşlar. Uzun zamandır video atamıyorum. Kümesi taşıdım. Dediğim gibi bir önceki videoda size söylemiştim. Ee, kendi çatımda kuşları satacağım diye. Diğer bir arkadaşımızın orada besleyeceğim demiştim. O arkadaşımız da ibo arkadaşımız.
Selam.
Selamları var herkese. Artık buradayım arkadaşlar. Buradan size video atacağım. iki üç haftadır bir kümesle uğraşıyoruz. Şuraya kendime bir kümes yaptım. Önü salmalı. Çok kuş yok zaten arkadaşlar. üç beş takım iyi kuşum var. Onları getirdim buraya. Diğerlerini zaten oradan çıkarttım, sattım. Bu arkadaşımızın zaten bayağı kuşu var. Yeter. Bir kırk elli tane uçuyor. Kümeste de var uçanlar. Mardinleri falan buraya getirdim. Burada uçurup sökeceğiz. Burası onlar için daha iyi. En azından açık alan. Onlar da yumurtaya kovalıyor. Bugün yarın yumurtlarlar herhalde. Öyle düşünüyorum. Bakalım. Burada bakıcı falan da var. Arkadaşımızın bakıcıları var. Onların altına süreceğiz. Evet, burada da bayağı bir kuş var. Yaklaşık bir yirmi tane falan da burada uçacak kuşlar var. Böyle bir kümes yaptık arkadaşlar. Nasıl olmuş yorumlarınızı bekliyorum. Burada sadece üç beş takım baskamız var. Kırmızılar var arkadaşlar burada. Burası sadece kırmızıların.
Kuş çok arkadaşlar.
Sen çok ne var Gürcan ya?
Aynen öyle. Burada kuş bol. Deveyi niye uçurdun?
Ha?
Deve. Burada kaçak da bol arkadaşlar. Bol bol kaçak videosu atarız size. İbo bu, bu kadar daha olsa güzel bir görüntü olur.
Olur Gürcan, o da olur. Sıkıntı yok.
Aynen. Bir dahaki yaza doğru zaten yavrular. Arkadaşlar dev uçtu. Bir posta var. Dev. Bunun adı dev artık. Zor uçuyor öyle.
Gürcan sahiplendirebiliriz ama ha.
İsteyen olursa da bunu sahiplendirebiliriz, evet. Şöyle göstereyim. Çok büyük bir kuş.
Şey ya, ne diyorlar dostlar dostlara?
Ne?
Büyük dostlara ne diyorlar?
Dragon mu?
Yok ya.
Kalktı o da.
Tam parka düşmesin.
Farka düşmez o. O kadar büyük ki zor uçuyor. Baksana.
Hava.
Nerede?
Bak parka düşüyor.
Aynen. Yok, düşmez artık o. Tamamdır, geldi arkana.
Baksana şuna ya.
Evet arkadaşlar, şöyle bir yakından görüntüleyeyim size. Arkaya doğru gitti ama. Bir tane orada uçuyor. Bu senin mi o?
Ha?
Şu arkadan gelen senin mi bu?
Ne Gürcan onu ya? Bakayım. Kaçaktır o ya.
Sazlı. Kaçak mı?
Bakayım. Kaçak. O benim posta verdi ya.
Senin mi?
O yeni uçan var ya.
He, o. Bir tane kuşlar nerede arkadaşlar?
Yeni uçan ama Gazi geziyor.
Bu arada burada uçuyorlar.
Onun mavi sine, sineği olmuş görüyor musun?
Dev burada arkadaşlar. İsteyen olursa bunu sahiplendirebiliriz. Çok güzel yavru bakar. Kuşlar bayağı yükseldiler.
Bursa'da uçtu mu bu yeni Bursa?
Hepsi uçtu ama ya.
Uçuyor mu peki?
Aa, sana av aşağı bence uçuyorlar. Yeni kuşlar var ya içinde. Baksana.
Şunu da pırıltı verelim diyeceğim ama bunlar <laughs> kuş da yok.
Baksana nasıl uçuyor ya.
Uçsunlar. Bayağıdır uçmuyorlar ya.
Bakıcı gidiyor. <laughs> Bu bakıcı var ya sen orada.
Hangisi? Ha. Gitsin.
Oo, yeni bulsam mı kapı?
Yeni Bursa herhalde uçmuyor bu ya.
Olur mu ha? Yüksekte işte tepede değil mi?
Hani?
Bakayım. Aa, arkada en arkada bak.
O
Gördün mü?
Ha, gördüm. Şunu kaldırabilseydik bir pırıltı verir.
Neyse bir şey dikkat olur mu ya? Etraf aç köpek dolu.
Tabii.
Kuşların yüzünden olsun.
<laughs> Bırak indirsinler. O ne?
Başka bir şey bu var. Kuşları uçurdum ya. Bırakmadın kuş yerde.
Bu kadar uçacaklarını tahmin etmedim ama.
Baksana ya.
Geldi bak, bir tane geldi. Şunu bir dürtsene.
Ya kanadı bak ilişmiş bir yerde.
Dekort verdim ya, onu şimdi bir iki gün kovala uçar o. Bir tane de bugün ver dekort ona.
Benim sıkıntı yok. Ah.
Heh, yavaş yavaş şimdi dökülürler. Yem at yere.
Baksana bir nerede uçuyor ya?
Yere yem at.
Baksana nerede uçuyor ama.
Murat'ın oraya gitti yine o.
Yok deme amına koyayım.
Hı. Bence sen o bakıcıyı at arkaya. Uçurma.
Salak kuş ya.
Aynen.
Salak kuş gider gider salağa iner ha.
Kuşlar geliyor tek tek atmacalı. Biraz yem at şuraya. Atlayacak baska. Ha, daha toparlanırlar. Geldiler yavaş yavaş.
Ya nasıl kuş uçurdun Gürcan sen böyle ya?
Sen bu kadar uçuramadın herhalde.
Baksana şuraya ya.
Hepsi bu.
<laughs>
<laughs> Ayağım uğurlu geldi. Hepsi noktaya vurdu.
Bakıcı gel.
<laughs> Bakıcıya bak.
Ulan var ya kuş görmesi direkt karayollarına gidiyor ha. <laughs>
Ee, bakıcı. Salak bakıcı.
Ha Bursa'da burada çekiyor mu Bursa?
At şey, yem at. Yem at sıktı.
Ama yine çekiyor musun?
Gelir gelir, o bir yere gitmez.
Şimdi
Bu posta da çok güzel İbo.
Hangisi? Ha, güzel o ya.
Şu çok güzel bir kuş aslında, onu güzel bir...
Kuşa doyurdun mu? Ne yaptın ya?
Yok. Ben yem vermedim. Açlar ama yoruldular, yükseldiler ya. Nerede vursa?
Şöyle.
Şöyle şuradan bir pırıltı var da bayağı bir yükseldiler. <laughs> İbo noktaya vurmuşlar baksana.
Ha, o ne öyle ya?
Ta tepedeler. Evet arkadaşlar, kuşlar bayağı bir yükselmişler.
Bizim Bursa kayıp yine. Bizim Bursa.
Hangisi?
Bizim uçan var ya.
İndi herhalde.
Ha?
Herhalde indi bir yerlere. Az önce buralardaydı.
Ha, koy gitti mi? Ha, burada burada.
Çıkar şimdi. Aa burada burada. Ver pırıltıyı, gelecek. Evet, bu kuş yeni arkadaşlar.
Ne salak kuşsun ya.
Pırıltı ver, bir daha ver, geldi. Gelir o şimdi.
Ha?
Buraya gelirse o da gelir.
Gelsene kaldım ya. O zaman daha kanatla yerim.
Al içeriye o zaman.
Hı.
Evet, diğerleri bayağı bir yüksekte kayboldular.
Mavi de uçuyor belki.
Uçsun.
Ama bir şey olmaz da. Şimdi belki bir sene kuşa burada uçmuyor.
<laughs>
Vallahi ya. Var mı böyle kuş uçuran güzel? Ha?
Ya artık şu anda çok zor. Kuşları sineğe vuran insan yok artık. Herkes korkuyor. Kuş kaçacak diye. Bak bir tane arkada uçuyor. Herkes kuşu kaçacak diye uçurmuyor. Ama ben uçuruyordum vallahi, ben çatıdayken.
Ya kaçsın, kuş her yerde var ya.
Aynen öyle, bu kuş kaçacak ki yenisi gelsin. Bak orada bir tane uçuyor. O ne?
Bilmiyorum ki.
Oynuyor orada bak. Tepede.
Ya ne bileyim güzel kaçaktır. <laughs>
Senin mavi değildir değil mi o?
Ama bizim kula, kuladır işte ya.
Kula mı?
He.
Tam mavi mi kula mı?
Duvara kuladır güzel. Nerede o?
Oraya bir yere indi herhalde.
Şunu mı ne yaptın?
Galiba.
Yapacak bir şey yok. Hani kulaydı ha.
Kula olabilir evet. Açık bir renkli kuştu zaten.
Kalkar gelir lan bu arada, durmaz ya.
Gelir gelir ama o kuş sıkıntılı bir kuş.
Bizim geri gelen posta bile gitmiş kucağına.
Gelir o yine belki ya. Buralardadır o belki, çatıda falan olabilir.
Yok burada ya. O yerine geri gitti.
Yine buraya gelir ama. Gelirse uçurma.
Ya Van da uçar görüyor musun?
Bayağı bir yüksekteler ya.
Çocuklar bakın geleyim kucağına.
Tamam.
Evet arkadaşlar, yeni salmamız ve kümesin, kümes hakkında yorumlarınızı bekliyorum. Nasıl olmuş? üç hafta bununla uğraştık arkadaşlar. Yaklaşık üç haftadır cumartesi pazar geldik. Biraz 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 yaptık. En son bugün bitirdik. Yorumlarınızı alabilirim arkadaşlar. Nasıl olmuş? Yeni yerim nasıl? Beğendiniz mi? Daha önceki videolarımdan izlemişsinizdir. Kuş çok arkadaşlar. Kuştan yana sıkıntı yok. Evet arkadaşlar, videoyu sonlandırıyorum. Kanalıma abone olmadıysanız hala abone olmaya davet ediyorum hepinizi. Benim söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.